Hangi nöronun hangi frekansla hangi düşünceyi üreteceği tespit edildi. E, sekiz yüz insanda yapıldı. Nature'da yayınlandı. Makale bende var. Yani A nöronuna X kadar frekans verdiğin zaman da şöyle bir düşünce ortaya çıkartıyor. Epilepsi mesela diyelim. Şimdi bunu tersten okursak o frekansı dışarıdan verdiğimiz takdirde o nöronu istediğimiz şekilde düşündürebiliriz. Düşünce bizim istikametimizi belirler. İntihar girişimi de ona yükleyebiliriz. Adresi teslim. İstediğimiz toplumları, istediğimiz ırkı, istediğimiz cinsi, istediğimiz milleti, istediğimiz frekanslarla beraber yönlendirmek mümkündür.
Merhaba ForeverLight ailesi, bugün çoğunuzun ilk defa duyacağı ve şaşıracağınız bir konu ile karşınızdayız. Frekanslar ile insanlar ve hatta toplumlar yönlendirilebilir mi? Bir an için gözlerinizi kapatın. Şu anda zihninizin derinliklerinde neler oluyor? Hayal mi kuruyorsunuz? Yoksa keskin bir odaklanma anında mısınız? Peki ya beyninizin bu durumları nasıl değiştirdiğini hiç düşündünüz mü? Beynimiz, karmaşık bir elektrik ağıdır. Bilinç, öğrenme, hayal gücü ve hatıralar. Bunların hepsi, beynimizin belirli frekanslardaki elektriksel titreşimleriyle mümkün oluyor. Ama bu frekanslar sadece beynimizin iç dinamiklerine mi bağlı? Ya dış etkenlerle değiştirilebiliyorsa? Bugün, beynimizin görünmeyen ritimlerini keşfedecek, bilim dünyasında devrim yaratmış araştırmalara göz atacağız. Ayrıca, bu frekansların dışarıdan nasıl manipüle edilebileceği konusundaki tartışmaları da ele alacağız. Hazırsanız, zihnin derinliklerine bir yolculuğa çıkalım. Beynimiz farklı frekanslarda elektrik sinyalleri üretir. İşte bu beyin dalgalarının işlevleri. Delta dalgaları, sıfır, beş, dört hertz en yavaş dalgalardır ve derin uykuda baskındır. Vücudun kendini onarmasını sağlar. Teta dalgaları, dört, sekiz hertz meditasyon, rüya görme ve yaratıcı düşünme ile ilişkilidir. Alfa dalgaları, sekiz, on iki hertz zihinsel berraklık, rahatlama ve farkındalık durumlarında ortaya çıkar. Beta dalgaları, on iki otuz hertz aktif düşünme, problem çözme ve odaklanma sırasında etkin hale gelir. Gamma dalgaları, otuz yüz hertz bilinçli farkındalık, hafıza ve öğrenme süreçleri ile ilişkilidir. Peki bu dalgalar sadece doğal olarak mı ortaya çıkıyor, yoksa dışarıdan etkileri açıklar mı? İşte bilim insanlarının yıllardır araştırdığı büyük soru bu, geliştirmesiyle başladı.
Bu buluş, insan beyninin elektriksel aktivitelerinin ölçülebileceğini ortaya koydu. Ancak bundan çok daha fazlası mümkün müydü? Günümüzde, bilim insanları beyin dalgalarının dışarıdan modüle edilebileceğini düşünüyor. İşte bazı dikkat çekici araştırmalar. iki bin on dokuz Psychological Research çalışması, binaural beats'in bazı insanlarda rahatlama ve odaklanmayı artırabildiğini gösterdi. Ancak etkiler kişiden kişiye değişiyordu. iki bin yirmi Nature araştırması, transkraniyal manyetik uyarım, T M S, ile beyin aktivitelerinin geçici olarak değiştirilebildiği kanıtlandı. Karar verme süreçlerini etkileyebiliyordu. iki bin üç İngiltere Infrasound çalışması, düşük frekanslı ses dalgalarının bazı insanlarda korku ve paranormal hisler yarattığı bulundu. Peki bu bulgular, gelecekte bilinç ve algıyı değiştirmek için kullanılabilir mi? İnsan zihnini manipüle etme ihtimali, bilim kurgu olmaktan çıkıp gerçeğe dönüşebilir mi? Günümüzde beyin dalgalarını etkilemek için farklı yöntemler geliştiriliyor. BinauralBeats, beyne iki farklı frekansta ses verilerek belirli beyin dalgalarının güçlendirilmesi sağlanır. T M S, beyin manyetik dalgalarla uyarılır. Nöral implantlar, Neuralink gibi projeler, doğrudan beyne bağlanan arayüzlerle bilinçli beyin dalgası manipülasyonu üzerinde çalışıyor. Ancak burada kritik bir nokta var, etik sınırlar. Beyin dalgalarımızı değiştirmek bir şeydir ama bunu kontrol altına almak başka bir şeydir. Beyin dalgalarının dışarıdan manipüle edilebileceği fikri, etik ve güvenlik kaygılarını da beraberinde getiriyor. Askeri kullanım, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın frekans tabanlı silahlar geliştirdiğine dair iddialar var. Havana sendromu, diplomatik çalışanların bilinmeyen frekans dalgalarına maruz kalıp sağlık sorunları yaşadığı rapor edildi. Bunlar sadece iddia mı, yoksa gerçekten beyin dalgaları silah olarak kullanılabilir mi? Bilim insanları hala beyin dalgalarının bilinç, öğrenme ve duygular üzerindeki etkisini anlamaya çalışıyor. Beyine bilgisayar arayüzleri ve nöroteknoloji ilerledikçe, gelecekte kendi bilinç durumlarımızı yönlendirebilir miyiz? Peki sizce, bir gün zihnimizi tamamen kontrol edebileceğimiz bir geleceğe ulaşabilecek miyiz? Yorumlarınızı bekliyoruz.